Mesela Savcı Kemal hakkımızdaki dosyayı hazırladı mı?
En son gece gündüz uğraşıyordu. Ama bence esas sorun o değil.
Neymiş?
Ayşegül. Onun için endişelensen daha iyi olur Bahri Baba.
Ne olmuş lan Ayşegül'e?
Sanırım tutuklanacak cinayetten.
Bildiğim bir şey mi var?
Yo, sadece tahmin.
Mahsus yapıyor. Acı çektirmeden öldürelim diye bizi gaza getiriyor.
Yok ya. Biraz acı çekmesi lazım değil mi? Baba, parmaklarından birini mi alayım? İstersen kulağını da alırım. Yoksa başka bir yerini mi alayım?
Onun için çok daha güzel şeyler düşündüm. Zülfikar.
Aç lan ağzını. Açsana oğlum.
Aç bakayım ağzını. Aç ulan. Aç.
Aç lan! Bu çoluk çocuğu zehirlediğin için. Daha bitmedi Zafer. Daha yeni başlıyoruz.
Şunun haline bak ya.
Daha çok ayılıp bayılacaksın.
Bana hiçbir şey yapamazsın. Yapamazsınız. Ben güçlüyüm. Hepinizi öldüreceğim.
Bu hepten uçtu aga. Buna bir müzik mi yapsak?
Çık, çık mı diyorsun dedem?
He.
Olur.
Biraz daha alabilir miyim? Biraz daha verin.
Kes ulan sesini.
Ne yapıyorsun lan?
Ayılsın.
La oğlum bira mı içti adam?
Ha, senin kafanı koparıp duvarıma asacağım. Cesedini kargalara yedireceğim lan!
Efendim Poyraz.
Polisler Ayşegül'ü götürdü. Oğuz'un ölümünün cinayet olduğu kesinleşmiş.
Emniyete mi götürdüler?
Yok, direkt mahkemeye çıkaracaklar galiba.
Yapma ya. O zaman kesin tutuklanır.
Ne oluyor Sema?
Polisler Ayşegül'ü götürmüş. Bu sefer ciddi.
Nasıl ya? Sen yaptın lan biliyorum, konuşacaksın. Sıkarım bu sefer Allah'ıma kafana.
Sadettin dur. Sefer, hemen arabayı çıkar. Biz de gidip ne var ne yok öğrenelim. Dokunmayın buna.
Biz de geliyoruz.
Sakın o herife zarar vermeyin.
Sırıtma oğlum. Sırıtma. En fazla uzatmaları oynuyorsun. Sırıtma. Artist.